Vay canına, neredeyiz biz? Challenge sizi bekliyor. Üçünüzden birine çikolatalı çeşmesi verilecek. Onu bu renkli kalemlerle en iyi çizen kişi alacak. Ama çok önemli bir şey var. Ellerinizle değil ağzınızla çizmek gerekiyor. Her şey için bir dakikanız var ve o başladı. Hadi bakalım. Kazanmam gerekiyor çünkü burada benden daha havalı kimse yok. Ne? Kaybedeceksin. Çünkü en iyi resim bende olacak.
Bingo!
Sen de mi? Mavi renkli bir çikolata çeşmesi nasıl olabilir ki? Hayır. Ben kazanacağım. Dahası aklıma çok havalı bir fikir geldi. Eğer kapağı çıkarabilirsen neden boyayı üflüyorum? Vay canına. Bunu neden ben düşünmemiştim ki? Denemeliyim. Aa, düştüm. Peki denedim mi? Nasıldı? İşe yaradı mı? Suzy nasıl utanmıyorsun? Arkadaşına yardım etsen iyi olurdu. Ama sen benimle dalga geçiyorsun. Bunun için sana ders vermem gerekiyor. Bu konuda bana basit bir tüy yardımcı olacak. Ne yapacağım? Şimdi sanki domates damlamışım gibi ya da daha kötü bir şey. Şimdi Suzy kesinlikle kaybedecek. Öyle mi? Hala gülüyor musun? O zaman sen de kaybedeceksin. Al. Bu ne bir şey? Hayır. Bunu nasıl yaptın? Sen de alacaksın. Hayır, lütfen yapma, yalvarırım. Kızlar, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi gösterin. Jolie, bu kırmızı nokta ne? Boyayı döktün mü? Görünüşe göre yüzüne de döktün. Suzy, neden sende hepsi kırmızı? Hep beraber domates mi yediniz? Böyle çizimler kazanamaz. Mela'nın da kötü bir resmi var ama en azından kırmızı bir noktası yok. Mela, sen kazandın. Yaşasın. Artık hepsi benim olacak. Merhabalar lezzetli çikolatam. Biz de biraz çikolata istiyoruz. Ve onu alacağız. Ne kadar lezzetli. Çok mutluyum. Harika. Hey, tüm çikolata nerede? Gerçekten de kim onu içmeye cesaret edebildi ki? Hadi ama, sizi hırsızlar. Bu sefer ödülünüz çok daha ilginç olacak. Bakın bu tatlış köpeğe. Ama ödül o değil. Ondan kalan bu bok. Bu turda yine ağzınızla boyamak zorunda kalacaksınız. Bu yüzden iyi çalışın.
Zaman başladı. Sanırım bok çizmekten daha kolay bir şey yok. Çizmenin daha inandırıcı olması için koku eklemem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu koku da ne böyle? Burada birisi mi öldü? Yoksa bir şey mi kokmuş? Sanırım kendimi kötü hissediyorum. Ups, uzun zamandır ayaklarımı yıkamamıştım. Ayağınızla çizmek zordur ama dirseklerle çizmek çok daha kolay bir çözüm. Ay, sorun değil. Hala bir sürü kalemim var. Hadi ama. Aa, nasıl da başarıyor? Kızlar çizmeyi bırakın. Neler yaptığınızı gösterme zamanı. İşte böyle. Mila, kaka kesinlikle iyiydi ama ben daha iyisini bekliyordum. Mesela Susie'de. Bu muhteşem. Ama Julie'nin kakası çok da iyi olmadı. Bu ne ya? Görünüşe göre kaybetmek istedi. Öyle olsun. Gerçek kakayı alan o. Ne? Ama Suzy yüzünden kendimi kötü hissettim. Bu dehşeti yemeyeceğim. Mecbursun, kurallar böyle. Korkunç. Bunun sadece çikolata olduğunu hayal edeceğim. O gerçekten kakayı yedi mi? Hayır, bu gerçek çikolata. Kızlar, siz de ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Bu turda sizin ödülünüz balık olacak. Kokulu ve hiç de lezzetli değil. Ve soslarla çizeceksiniz. Bana göre bu oldukça eğlenceli ve sıra dışı görünüyor. Yani başlayabilirsiniz. Zaman başladı. Daha önce hiç sosla boyamamıştım. Umarım güzel bir şekilde başarabilirim. Bir sürü ya. Çok fazla seçeneğim var. Ama neden tüm çöpler üzerimde? Ben sizin çöplüğünüz değilim. Ben de başlama zamanı geldiğini düşünüyorum. Bu çizdiğim en lezzetli çizim olacak. Ben ise peynir sosuyla başlayacağım. Sarı bu yüzden bu iğrenç balık için daha uygun.
Gerçi peynir sosu çabucak bitti. Olamaz ya. En kısa zamanda onun yerine başkasını bulmalıyım.
Oh, yes?
Oh.
Sanırım çok iyi. Kahretsin. Suzy'nin bile çizim benimkinden daha iyi. Acele etmeliyim. Tabii ya. 5 parmağım var. Yani aynı anda çizebileceğim 5 fırçam var. Bu sos çok güzel kokuyor. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Ne kadar lezzetli. Hayır, bu yeterli değil. Daha fazla sos yemek istiyorum. Mila, sos mu yiyorsun? Ama patatesimiz bile yok. Sanırım sosum bitti. Aa, benim resmimden değil. İşte her şeyi mahvettim. Ne kadar lezzetli. Kahretsin, bütün sosları yedim. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Pekala, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi görme zamanı. Tek seçeneğim çizimlerimi Suzy'ninkiyle değiştirmek. Bekliyorum. Julie, ne yaptın sen? Bu balığa benzemiyor. Mila, bana ne çizdiğini göstersene. Vay canına, iyi görünüyor.
All right, all right, all right.
Şimdiye kadar gördüğüm en iyi soslu resim bu.
Ready?
Suzy, sen hiç çalışmadın. O zaman sana bu balığı vermek zorunda kalacağım. Umarım çiğ balık yemeyi seviyorsundur. Bana mı? Ama bu haksızlık. Ha ha, birileri iğrenç balığı yemek zorunda kalacak. Neden hemen iğrenç diyorsun? Onu pişirebilirim. Bir brülörüm de var. Aa, ne yapıyorsun? Aa, üzgünüm. Sadece onu nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Oh.
Sanırım onu balığa doğru tutmalıyım. Bakın ne kadar lezzetli bir balık çıktı. Nihayet güzel yemek yiyebilirim. Çok lezzetli. Kızlar, bu sefer en tatlı ödül sizi bekliyor. Yani bir yumuşacık şey.
Kendinize kedi makyajı yapmalısınız. Kim daha iyisini yaparsa bu bebeği alır. Her zamanki gibi bir dakikanız var ve çoktan başladı. Kendim de kediye çok benziyorum. Bu yüzden çok fazla ayrıntı bitirmek zorunda kalmayacağım. Şimdi kendini fazla değerlendiriyorsun. Herkes benim kazanacağımı biliyor. Burnum hazır. Bıyıklar kaldı. Evet. Kimse aynayı kullanmaya yasaklamadı değil mi? Onsuz nasıl havalı makyaj yapabileceğinizi anlamıyorum. Ama onunla çok daha iyi. Neredeyse işim bitti. Hepiniz benim için uygun değilsiniz. Çünkü makyajım en iyisi. Vay canına. Mila bak, Julie hile yapıyor. Aynayı kullanıyor ancak bunu yapamaz. Bence ona öğretmeliyiz. Haklısın. Tam olarak nasıl yaptığını biliyorum. Hey, ne yapıyorsun? Neden? Böylece tüm makyajım bozulur. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Ben çok tatlı bebeği istiyordum. Bak Suzy, burnunu biraz ıskaladın. İstersen sana yardım edebilirim.
Okay.
Tamam, eğer senin için zor değilse çok memnun olurum. İşte şimdi çok daha iyi görünüyorsun. Kediye benziyorsun. Aa, teşekkürler. Her zaman arkadaş olduğumuzu biliyordum. Pekala, en sevimli bebeğin tam olarak kime sahip olacağını karar verelim. Julie, böyle bir şeye bakamayım. Çok kötü oldu. Suzy, sen ne yaptın? Burada korsanlık oynamıyoruz ki. Ne? Korsan mı? Mila! Seni pislik. Ama Mila'nın makyajı çok iyi. Bu arada bu tüylü sana gidiyor. Yaşasın. Seni seveceğim, besleyeceğim. Hayır. Mila'nın kediciye alerjisi varmış. Büyütecek bir şey yok.
Oh my.
Çok güzel. Mila kırmızı olmuş. Doktor gerekiyor. Çok tatlı.
Telefon ama kim daha iyi çizerse o alacak, zaman başladı. Hey Mary, burnunun altında bir şey var. Hayır, ben bu hiç komik değil. Bence bu aşırı komik. Tamam, yeni bir telefonu tüyle çizmem gerekiyor.
Ay, tüyüm kırıldı. Başka bir şey bulmamız gerekiyor. Ne? Tavuk mu? Kokuşmuş çorap mı? İğrenç.
Bu ne böyle? Biraz kötü oldum.
Ay, özür dilerim Jane. Bilerek yapmadım.
Aramaya devam edeceğim. Ambalajlar, şekerler.
Aa, buna ihtiyacım olacak. Mükemmel. Onun için yeni telefonumu çizmeye devam edeceğim. Burada biraz daha yapmam gerekiyor. Mükemmel. Artık hazır. Bozuk para her zaman yardımcı oluyor. Mary nasıl olmuş?
Benimki çok iyi. Evet, şimdi çizmeye başlıyorum. Ama ne çizmeliyiz unuttum. Tabii ya, telefon. Çabalamalıyım. Asıl önemli olan bu telefon olduğunu anlamaktır.
Ah, senin çizmen.
Oh, ben buradayım. Beni unuttunuz mu? Ne? Ben baygınken siz resim mi yaptınız? Kahretsin, yetişmedim.
Ah, tüm gece resim yapıyordum. Zaman bitti.
Bir şey yapamadım.
Ha, rahat ol.
Aklıma bir fikir geldi. Bizim çizimlerimizin yerini değiştireceğim.
Mary, sende ne var?
Aa, ben de böyle bir resim.
Ha, mükemmel Mary, ben sende. Bana bakın. Ne? Berbat bir şey.
Ne?
Değiştirdim mi resimlerin yerini?
Evet, öyle oldu. iPhone benimdir. Acilen yeni bir telefonla şekil yapmalıyım. Ne? Bu eski telefon mu? Kabus, delirdiniz mi?
Yeni ödül Barbie. Nasıl olmuş? Muhteşem değil mi? Kızlar siz ne yapıyorsunuz? Uyanın. Ha, şimdi size herkesin ilgisini çekecek bir şey göstereceğim. Bu sadece Barbie değil. Bu Barbie pastası. Heyecanlandığınızı görüyorum. Harika. O zaman zaman başladı.
Peki şeker makinesiyle nasıl çizeceğim? Belki biraz şeker yiyebilirim ve ilham alabilirim. Bu sakızmış. Onu hamur gibi kullanabilirim. Tamamdır. Harika oluyor. Ben nasıl olmuş?
Ah bebeğim çok güzelsin. Ben de şimdi hiç de kötü bir şey yapmayacağım. Bu bir kafa olacak. Tamam, biraz daha sakıza ihtiyacım var. Kırmızılardan güzel bir elbise olacak. Harika. Mary nasıl olmuş? Çok uğraştım.
Ben bu bir canavara benziyor. Harika. Makineyi açmayı başardım. Barbie, daha çabuk çizmek için mümkün olduğunca çok çiğnememiz gerekiyor. Tamamdır. Bu kadar sakız resim için yeterli olur. Bu parçayı yuvarlayıp buraya koyuyoruz. Sonra şunu buraya. Tamamdır.
Ay, gözlüklerim nerede? Aa, bu da ne böyle? Bu kadar iğrenç. Ben sen misin? Gözlüklerim nerede? Aa, gözlüklerim sakız içinde. Iy. Berbat.
Jane, sakızı yüzünden çek. Zaman sona erdi. Ne başardınız? Tamam, sende ne var?
İşte benim resmim burada.
Ve yine karalamalar. Bu tam bir dislike. Sırada ne var? Çok güzel. Ben ne gösterecek? Ben pastayı istemiyor sanki. O zaman ödülü Mary alıyor. Bunu hak ettin.
Oley! Barbie'de kimse benimle kıyaslanamaz. Bir dilim alalım. Çok lezzetli. Ve son dilim. Çocuklar, bu çok lezzetliydi. Acilen bir dilime daha ihtiyacım var. Duramıyorum resmen. Sanki hepsini yiyeceğim.
Belki biz de alabiliriz.
Pekala, alın ama bana da bir dilim bırakın.
Teşekkürler. Pekala, yeni ödül makyaj seti. Kızlar, bayılacaksınız.
Ya benim için ödül olacak mı? Pekala, tamam, şakadan çizeceğim.
Süreniz başlıyor.
Pekala, boya kalemiyle mi çizmeliyiz? Çok kolay. Tamam, bir taslak çizmemiz gerekiyor. Sonra birkaç ayrıntı, buraya bir kalp. Tamamdır, iyi gidiyorum. Kızlar baksanıza. Nasıl olmuş resmim? Çok güzel değil mi? Kimse benden daha iyi çizemez. Şimdi size göstereceğim. Ne? Bunu şimdi ben göstereceğim. Kısaca çizeceğim. Aklıma tam da parlak bir fikir geldi. Boya kalemlerini rendeleyebilirsiniz. İkinci bir kağıt parçasıyla kapatabilirsiniz. Ve her şeyi sıcak bir ütüyle ütüleyebilirsiniz. Boya kaleminin erimesine neden zaman harcıyorsunuz? Görüyor musunuz ne kadar kolay? Şimdi ben de bir şeyler bulacağım tabii ya. Kaynar suyum var. Aa, ve boya kalemlerim var. Sadece boya kalemleri kıracağım ve sıcak suya atacağım. Böylece orada çözülüp boyaya dönüşebilecekler. Mary'den daha hızlı boyayabilirim. <laughs> Ortaya çıkanları gerçekten çok sevdim. Süper. Ay, bu koku ne böyle? Mary, iyi misin? Hayır, her şey yandı. Makyaj malzemelerini görünce her şeyi unuttum. Peki ne yapacağım şimdi?
Hadi dikkatli ol.
Hayır, boyam resmime döküldü. Her şey mahvoldu.
Zaman geçiyor ve sona erdi. Değerlendirmem için gösterin. İlk Mary. Oh hayır. Bu sıra dışı olmuş. Peki Jane'de ne var?
Ve yine karalama. Hatta komik bile görünüyor. Belki ben sevindirir bizi. Vay canına, bu bir başyapıt. Gözlerime inanamıyorum.
Hey.
Makyaj seti sana veriliyor.
Peki onunla ne yapacağım? Anlamıyorum. Mary, makyaj ister misin? Jane, makyaja ihtiyacın var mı? Kızlar, başım dönüyor artık. Ah, ama benim bir fikrim var. Size aynı anda makyaj yapayım. Tamamdır. Biraz daha. <laughs> Hazır. Nasıl olmuş bakalım? Çok uğraştım.
Ben sen ne yaptın?
Korkunç bir şey. Benden ne yaptın? Ah, özür dilerim.
Tamamdır yavru kedilerim. Size ödül olarak bir yavru kedi getirdim. Yüzünüzden ödüle sevindiğinizi görüyorum. Bu yüzden çizmeye başlıyoruz.
Mary, bugün çok güzel. Yani sıradan yani her zamanki gibi evet. Bir kediyi sıvı şekerden mi çizmek çok kolay. Evet, gözler, kulaklar, vücut, uzun vücut. Patileri de unutmayalım. Harika. Her şeyi yaptım.
Neden gülüyorsunuz ya?
<laughs> Çünkü kedicik çizmeyi öğrendiğimiz dersleri açıkça kaçırmışsın. Şimdi sana harikalar göstereceğim. Deneyelim. <laughs> Vay canına ekşi. Tekrar denemek istiyorum. Nefis. Neden herkes bu şekerin bu kadar lezzetli olduğu konusunda sessiz kalıyor? Evet, çünkü onu çizmen gerekiyor, yemek değil. Şimdi göstereceğim size. Yoksa Mary'nin artık çizecek hiçbir şey olmayacak. İşte benim kedim geldi, hazır.
Bakalım çocuklar, zaman sona erdi.
Mary, her şey gerçekten yedin mi? Ve resim yapmadın.
Tamam, gösteriyoruz. Benim nesi var? Hiç de güzel olmamış. Mary'de ne var? Anladım, hiçbir şey. Jane bizi belki sevindirir. Vay be. Ne kadar orijinal. İyi kedicik. Bravo.
Oley, ben kazandım. Ne tatlı bir yavru kedi. Sana kabarık diyeceğim. Çünkü sen yumuşak ve tatlısın. Ne kadar oynaksın.
Jane, sanırım senin kediciğin benim olmak istiyor. Gel buraya canım.
Wow, so fast. Bu benim için. Şimdi geldim. Açıyorum.
İyi günler. Teşekkürler.
Hepsi benim için. Şimdi bu yatağı biraz düzelteceğim.
Ne yapmaya çalışıyor?
Şimdi size kötü bir yataktan mükemmel bir şey nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Bunun için neredeyse hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ay, dayanamıyorum.
Dikkatli ol.
Her şey yolunda. Kimse yaralanmadı. Tamam, devam edin.
İyi misin?
Evet, her şey yolunda. İnşaatım için çok önemli bir parça buldum. Bırak burada dursun. Bir tane daha. Tamam, bunu çözdüm. Şimdi matkap. Aa, düşüyorum.
Sana dikkatli olmanı söylemiştim.
Sorun değil. Şimdi çöplerden kurtulacağım. Ve bir yatak yapacağım. Evet, çok kolay. Sadece çubukları iyi sabitlemeniz gerekiyor. Bu da işin yarısı. İşte böyle iyi iş çıkardım.
Mükemmel, hazır. Vay be, ben de istiyorum. Ve kolayca yapabilirim bunu. Geldiler bile. Girin içeri. İşte paranız. Şimdi halledeceğiz. Teşekkür ederim.
Bu ne?
Oh, bu zordu.
Nasıl böyle oldu? Vay canına, ne kadar havalı.
Şaşırtıcı bir şey yok. En iyi yatağım olacak.
Cool.
Çiçekleri de koydular. Biz iyiyiz. Yastıklar da hazır.
Awesome!
Son bir dokunuş. Ve gözlerinize dikkat edin.
Vay canına.
Kıskanma. En iyi yatağım var.
Burası çok sert ya.
Burası ise çok havalı. Neden bana böyle bakıyor?
Neyse. Ne yapsam acaba? Aa, ama buna ihtiyacım olabilir. Perdeler. Şimdi kesinlikle güzel olacak. Ya bir şey daha alırsak? Evet, tek seferde. Şimdi bunların hepsinin sabitlenmesi gerekiyor. Zımba bana yardım edecek. Hadi.
One more. Let's go.
Şimdi bu perdeyi takacağım. Hazır, bitirdim.
Ay, neden zımbayı atıyorsun? Vay canına.
Şimdi herkese şaşırtacağım. Asıl mesele daha sıkı bağlamaktır. Güzel bir hamak aldım. Dinlenebilirim, evet. Çok rahat.
Kendine hamak mı yaptı?
Evet, kıskanma. Biraz sıkıldım. Buldum. Henüz hamaka gerek yok. Şu komodenden de ve bu kumaştan bir masa hazırlayacağım. Güzel olmalı. Şimdi aletleri eklemeliyiz.
Tam da çay setim var. Çok güzel bardaklar. Çay partisine hoş geldiniz dostlarım.
Oh my.
Kreş mi burası? Çay partisiymiş. Daha iyi bir fikrim var. Müzik dinlemek istiyorum. Kesinlikle kıskanacak şimdi.
Merhaba.
Buyurun, onları buraya koyun.
Bugün parti mi veriyorsunuz? Müziksiz bir parti mi olur?
Cool.
Mükemmel.
Teşekkürler, iyi iş çıkardın. Paranız işte.
Teşekkürler.
Şimdi tüm arkadaşlarımı çağıracağım. Kızlar merhaba, sizi uzun zamandır görmedim.
Come on!
Eğlenelim hadi. Şimdi harika olacak. Neler oluyor?
What?
Girmemek mi? Çok da istemiyordum zaten. Ne kadar gürültülü, bu imkansız. Kulaklarım. Müziği kapatın. Görür o şimdi. Doğru yeri arayacağım. Onunla ilgilenecekler. Müzik çok gürültülü. Bekliyorum. Bu kadar çabuk mu? Merhaba. Oraya geçin.
Şimdi halledeceğiz, endişelenme. Onlar mı?
Evet.
Bir profesyonel çalışıyor. Kızlar çok gürültü yapıyorsunuz. Bu kötü bir şey.
Bir fikrim var. Bu sizin için.
Çok, çok teşekkürler. Böyle güzel insanlarla çalışmak çok güzel. İyi eğlenmeler. Bugün ne güzel bir gün. Dans etmek istiyorum. Haklı mıyım? Aa, gitmem gerekiyor. Güle güle.
Sorunların nasıl çözüleceğini gördün mü? Of ya yine. Neyse, ben de eğlenmeyi biliyorum. Göreceksin, benim partim seninkinden 100 kat daha iyi olacak. Bunun için sadece bir küreye ihtiyacım olacak. Diskleri de alalım. Harika, bu kadar yeterli. Şimdi biraz kesilmeleri gerekiyor. Küçük kareleri kesin dikkatlice. Hazır. Artık çok sayıda parlayan karem var. Küreme yapıştırmam gerekiyor. Şöyle hazır. Çok güzel. Şimdi onu buraya asmamız gerekiyor. Mükemmel görünüyor. Kalanları da duvarı süsleyebilirim. Ben çok başarılıyım. Benim hoparlörüm yok ama akıllıyım. En sevdiğim müziği daha yüksek sesle açacağım ve herkes duysun. Beğendiniz mi arkadaşlarım?
Bu ne? Ne harika bir parti. Oraya gitmeliyiz.
Merhaba, seninle oynayabilir miyiz? Tabii, bize katılın.
Bu çay partisi harika. Bu nasıl mümkün olabilir?
Biraz ışığa ihtiyacım var. Kitap çok ilginç. Sorun ne? Işıklar yanıp sönüyor. Bu iyi bir şey değil. Kapandı. Hey, çalış. Peki ne yapacağım?
Cool.
Elimde bir kutu lamba var. Bir sürü. Bu uygun olmalı. Ya da başka bir şey için kullanabilirim onu. Tüm ampulleri yere koyacağım.
Evet. Ama sana gerçekten ihtiyacım var. Daha doğrusu senin kablona. Hazır. Harika. Şimdi lambaları takmamız gerekiyor. Evet oldu. O ne yapıyor? Şimdi yatağın çevresine takacağım. Bu ne? Yaşasın, ne kadar güzel. Çok aydınlık. Şimdi kitabımı okuyabilirim. Ay ben. Vay canına, madem sen öylesin o zaman ben de öyle. Teslimata ihtiyacım var, acil.
İyi günler.
Yardımına ihtiyacım var. Bu yatağa ışık ekleyin.
Sorun değil. İhtiyacım olan her şeyi aldım. En parlak yatağınız olacak. Açıyoruz. Harika.
İşte bu. İşte paranız.
Teşekkürler.
Oh hayır, korkunç. Her şey yanıyor. Yatağım. Peki ne yapacağım? Korkuyorum. Söndürmemiz gerekiyor. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağını kurtaracağım. Endişelenme. Hazır. Evet, aferin bana. O zaman bana gel.
Gidelim. Başka ne yapabilirim ki? Burası çok tatlıymış.
Bir oyuncakların da güzel. Barış mı? Tabii Barış.